Un.
Bundan da biraz koy.
Yok. Üf. Hani kabartma hanı nerede?
E ondan koysun dedin.
Undan koy, bir tane daha vanilya koyacak. İki, üç kabartma koyacak.
Dur bir dakika. Şunu şuna şey
Üç kabartma mı?
E tabi ya. Bir kabartma bunca şeye yeter mi?
Bilmem yetmiyor.
Ya. Bir şeye koyun bir kabartmayı. Keke koyun.
Doğru. Un ne kadar koyacağız?
Kulak memesi olana kadar.
Kulak memesi olana
Duru'ya,
Dök dök, korkma, dök.
kadar.
Duru'ya bakalım.
Dök. Dök.
Bu kadar yeter olabilir.
Yeter olamaz.
Herkes,
<laughs>
herkes insan.
Dök şimdi şu kabartmasından vanilyasını.
Hı, bak şimdi.
Çörek otusunu.
Şimdi bu ne? Ne döktük?
Bu baharat.
Tamam, ne var baharatın içinde?
Sor halana.
Sen söyle halama, neyi sorayım?
Çekiyor çocuk.
E halana sor, halana alıp getirin.
Sen bilmiyor musun kömbe baharatının içinde ne var?
Tarçın, karanfil.
Ha, evet.
Başka bir şey yok bence, bilmem. Unuttum gitti.
Mahlep olabilir.
Mahlep yok bunda.
Var var.
Var mı?
Tabii.
Çünkü ben niye ben niye halana sor diyorum sana?
<laughs> Ne var sen söyle.
Ama e, bu şeyi çekim olmadı. Bu antrenman yapmamız gerek.
<laughs> Arada böyle durdur başlat bu arada.